Ben Profesör Doktor Sezgin İlgi. Hacettepe Üniversitesi 1971 mezunuyum. 2003 ile 2009 yılları arasında Hacettepe Üniversitesi Mezunlar Derneği Başkanlığı yaptım. Mezunu olmaktan gurur duyduğum Hacettepe Üniversitesi'nin 8 Temmuz Dünya Hacettepeliler Günü'nü kutluyorum. Hacettepeli mezunları gittikleri yerde farkındalık yaratmış, topluma liderlik yapmış, insanlık için çok iyi hizmetler vermiş insanlardır. Hacettepeliliği iki tane slogan çok iyi belirler. Biri Profesör Doktor İhsan Doğramacı'nın "Daha ileriye en iyi" sloganı, diğeri de Profesör Doktor Süleyman Sağlam'ın "İyiler içinde en iyi olmak" sloganıdır. Yani Hacettepeli gittiği her yerde iyiler içinde en iyi olmak durumundadır. Hepinizin sağlıklı, mutlu ve başarılı günler geçirmesini diliyorum.